İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Yine bir masal haftasında, bir masal akşamında birlikteyim sizlerle. Bu akşam benden dinleyeceğiniz masalın ismi Pembe Yün Yumağı. Evet, masalımız başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kentte her çeşit eşyayı satan bir dükkan ve bu dükkanda yıllarca alıcı bekleyen bir yün yumağı varmış. Yün yumağı deyip de geçmeyin sakın. Tüylü mü tüylü, pembe mi pembe, yumuşak mı yumuşak bir yumuş, yumak çıkmış bu. Önceleri kocaman bir naylon torbada tıpkı kendisine benzeyen pek çok yumakla bir arada yaşıyormuş. Diğer kardeşleri birer ikişer satılmış. Sonunda bu yumak tek başına kalıvermiş. Dükkanın sahibi de onu vitrini süslesin diye camın arkasında bir yere yerleştirmiş. Yıllar geçmiş. Yün yumağı aynı yerde durmaya devam etmiş. Nedense kendisini almak isteyen kimse çıkmamış. Aslında o üzerine düşen görevi çok iyi yapıyormuş. Rengarenk kumaşlar, allı güllü bluzlar, okul önlükleri, perdelikler ve havlular arasında başını uzatıp uzatıp çevresine gülücükler dağıtıyormuş. Ama gelin görün ki bu karışıklık içinde kimse onu fark edemiyormuş. Yün yumağı bu işe öylesine üzülüyormuş ki gün geçtikçe içine kapanmaya başlamış. Ne çevresindeki şık giysilerin yüzüne bakıyor ne de kendisiyle arkadaş olmaya çalışan şişlerle konuşuyormuş. Eski parlaklığını kaybetmiş. Tüylerinin kabarıklığı solmuş. Vitrini seyredenlere gözünün ucuyla bile bakmaz olmuş. Tabii çok geçmeden dükkan sahibi de ondaki bu değişikliği fark etmiş. Çırağını çağırıp şu eski yumağı vitrinden alıp depoya atıver. Bu soluk haliyle vitrinin görünüşünü bozuyor, demiş. İşte bizim pembe yün yumağının serüveni bundan böyle başlamış.
Küçük çırak yumuşacık yumağın eski kumaş toplarının, kirli kağıtlarının durduğu depoya atılmasına kıyamamış. Çünkü daha sonra oradan da çöpe gönderileceğini biliyormuş. Patronuna dönüp "Onu ben alabilir miyim?" diye sormuş. Dükkan sahibi "Hiçbir işe yaramaz ama madem ki istiyorsun al, senin olsun" demiş. Çocuk akşam dükkanı kapatmaya hazırlanırken yün yumağını da cebine atmış. Hiçbir işe yaramasa bile tekire oyuncak olur diye düşünüyormuş. Dükkan kapandıktan sonra küçük çırak evin yolunu tutmuş. Pembe yumakçık yıllardan beri ilk kez sokağa çıkıyormuş. Çevresindeki gürültüden bunalmış. Otobüste buram buram ter dökmüş. Küçük çırağın cebinde saatler süren bir yolculuktan sonra evine varmış. Küçük çırağın annesi oğlunun cebindeki şişkinliği görünce "Yoksa yine eve sokakta bulduğun bir kedi yavrusu mu getirdin?" diye çıkışmış. İşte o zaman çocuk da cebindeki yumağı hatırlamış. "Hayır anneciğim, bu kez sana bir şey getirdim" demiş ve cebindeki yumağı çıkarmış. "İyi de yavrum, şuncacık yünle ne yapılır? Birkaç tane alsaydın da sana kaşkol örerdim hiç değilse" demiş. Yumakçık evdekilere güzel görünmek için şöyle bir silkelenmiş, tozlarından arınmış, tüylerini kabartmış, için için belki beni beğenirler diye düşünüyormuş. Belki beni beğenirler de bir kazak örerler diye geçirmiş içinden. Ama boşuna. Küçük çırak, madem öyle ben de bunu Tekir'e veririm, oynar demiş. Aman zaman demeye kalmadan yumakçık kendini sobanın arkasında uyuklayan kedinin pençeleri arasında buluvermiş. Tekir yeni oyuncağını görünce pek sevinmiş. Bir pençe, bir pençe daha derken zavallı yün yumağı iyice eski bir görünüm almaya başlamış. İşte tam o sırada küçük çırağın ablası yün yumağının imdadına yetişmiş. Aa, yazık değil mi bu yumağa? Ne kadar da güzel, pes pembe, hem de yepyeni. Hiç kediye oyuncak yapılır mı?
Diye bağırmış. Yün yumağı o an yıllardır özlemini çektiği dosta kavuştuğunu anlamış. Sevinçle gülümsemiş genç kıza. Kız da onu dostça okşayıp, "Ne güzel, yumuşacık. Ben ondan öyle güzel bir şey yapacağım ki bayılacaksınız," demiş. Gerçekten de birkaç dakika içinde pembe yün yumağı genç kızın marifetli parmakları arasında pembe bir bebeğe dönüşüvermiş. Kara boncuktan gözleri mutluluktan parlıyor. Kırmızı su taşından yapılmış ağzı çevresindekilere tatlı tatlı gülümsüyormuş. Genç kız yaptığı bebeği öylesine sevmiş ki hemen kitaplığının üzerindeki rafa yerleştirmiş. Gelen giden misafirler bebeği her görüşlerinde, "Aferin doğrusu, önemli olan çevremizdekilere değer vermek. Bakın, azıcık sevgi ve özenle çöpe atmaya kalktığımız yumak evin en değerli köşesini süsledi," diyorlarmış. Evet kuzucuklar, bu masalımız da burada sona erdi. Hepinize tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim. Başka bir masalda görüşmek üzere.